Selamlar Türkiye. Bugün sizlerle birlikte, ses gitti bu arada. Bu girişi de değiştireceğim. Sizlerle birlikte Age of Civilizations 2 serisine başlıyoruz. Bu seriyi büyük ihtimal yazın sonuna kadar çekeceğim. Farklı farklı bu oyunu yazın sonuna kadar çekeceğim. Planım bu yani. Şimdi ilk önce oyunu biraz anlatmaya çalışayım ki ben de bilmiyorum. Oyunu bana Donuk Adam Cem öğretti. Cem'in de kanalını aşağıda bulabilirsiniz. Videonun başlığı onun videosunun başlığıyla aynı olacak. Çünkü onun videosunun başlığını çok beğendim. Onun videolarını da gidip izlemeyi unutmayın. Kanalın linki dediğim gibi açıklamada olacak. Şimdi başlayalım. Gençler, öncelikle harita modunu şuradan bir politik seçelim. Türkiye'yi seçtim. Türkiye ile dünyayı fethedeceğiz. Bu seride çok uzun sürecek bu yol ama görüyorsunuz şu koskoca dünyada Türkiye ne? Şimdi ülke ile ilgili şunları söyleyeyim. Ülkelerle ilgili. Başkentimiz giderse bizim oyundan düşme gibi bir şeyimiz yok. Son eyalet gidene kadar olmuyor. Şimdi mesela bir girelim şuraya. Daha doğrusu demin bir dakika, bir tur bir geçelim. Geçmeyelim. Burayı bir açalım. Şu altına tıklayalım. Şuradan vergileri çizgiye getirelim. Halkı bir tık artıralım. Halk hala mutlu. Bir tık daha artırsak mutsuz oluyor gördüğünüz gibi. Şunu şöyle yapalım, halk mutlu olsun yani. Her türlü halk daha çok mutlu olacak. Malları bir tık düşürelim. Çizgi bizim için yeterli olacak. Araştırmayı kesinlikle artırmalıyız çizgiye kadar. Yatırımları da çizgiye kadar almalıyız. Hatta araştırmaları bir tık daha artırsak mı? Yok yok. Ama araştırmayı artır. Askeriyeyi biz elleyemiyoruz. Şimdi bu yönetimi böyle yaptık. Savaş durumuna göre siz bunu değiştirebilirsiniz. Mesela Ankara'dayız. Şu T'ye basalım. Hareket edeceğimiz yeri seçip buradan şeyi yapabiliyoruz. Gittiğimiz tarafı seçebiliyoruz. Öncelikle ben direkt bir Gürcistan sınırını bizimkileri götürmek istiyorum. Yavaş yavaş. Şimdi ne yapabiliriz? Space'e basarak da sonraki tura geçelim. Vergi ödediler. Şimdi şu en başta geliyor normalde. Teknoloji puanları gençler. Buradan istediğiniz şeye teknolojiyi verelim. Mesela benim için önemli olan şeyler ne şu an? Vergiyi %1 yapalım bence direkt. Üretim gelirini de %10 yapalım. Yönetim istikrarımız düzgün olsun. Araştırmayı 10 yapıyorum. Yönetimi %5 yapalım. Ekonomi büyümesini unuttuk. Kalanları da buna veriyorum. Şu anlık bunlara gerek duymuyorum. Biraz ilerleyelim. Parayı ödesin. Şurada gördüğünüz üzere Tunus bize hakaret etmiş. 23 Ocak'a kadar biz onunla diplomatik bir ilişki kuramayacağız. Bahreyn ise yok, Bahreyn değil neydi? Beyaz Rusya ise bize naber kınık falan filan yapmış. Biz şu 2200 askerimizi bir Gürcistan sınırına getirelim. Ve Artvin'de şu an 2200 askerimiz var. Almanya aramızı kötü tutmak istiyor. Pek ellemek istemiyorum şu an burayı. Suriye'den hakaret geldi. Suriye'yi sonra dalarız. Şimdi yetiştir diyelim. Şuraya bir 2000 asker koyalım. Asker koyarken para gidiyor ve askeriden de kesiyor. Bir dahaki tur o askerler şey olacak. Yetiştir diyelim. Toplam yaklaşık şu an 8000 askerimiz var gibi. Yok 8000 değil, nereden sandım? 6400 askerimiz var. 6400-6500 arası. Bir space'e basalım. Yunanistan aramızı iyi tutmak istemiş. Almanya'dan gene bir hakaret gelmiş. Almanya ile aramız nasıl? Eksi 20. Almanya ile aramızı kötü tutmamız hem iyi bir şey hem kötü bir şey. Ama Almanya gerçekten güçsüz bu oyunda bildiğim kadarıyla. Ve bu arada Osmanlı'nın eğer kartlarını diyorum, topraklarını alabilirsek Osmanlı yapabiliyoruz ismimizi. Şimdi Gürcistan'a bir girelim. Şuradan Gürcistan diyoruz. Gürcistan'a savaş ilan edelim. Sonra şuraya hareket et diyelim. Şuraya bir yaklaşık 1900-2000 asker koyduk. Şuraya da bir 1500 askerden fazla koyalım. 1875 tamam. Şöyle şuraya da koyalım. Şimdi bir space'e basalım. Bizim askerler orayı aldı. Burayı da aldılar. Çok iyi ilerliyoruz. Başkentten geldi Ananı. Gürcistan. Yunanistan nereden çıktı? Şimdi şuraya hareket et diyelim. Şurada bir 300 askerleri falan var. Şuraya hareket et diyelim. Bir 1200-1300 asker koyalım oraya. 600 askerimizin 250'sini şuraya koyalım.
Evet, videoya selamlar.
Evet, demin dediğim donuk adam geldi.
Merhaba, ben Donuk Adam.
Selamlar.
Sefa da geldi. Şimdi şöyle bir ilerleyelim şuradan.
Minecraft açtım, haberleştim kanka.
Tamam. Gürcistan'ı fethediyoruz şu an.
İyi videolar, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Eyvallah. Şimdi şuraya bir asker koyalım azıcık. Şöyle biraz daha koyalım. Biraz deyip de yalnız anasını ağlatıyorum. Asker formu. Ama Rusya ile aramızı güzel tutalım, mantıklı.
Rusya ile ilişkileri geliştir. Bir kere yaptık. Tamam yeter. Bokunu çıkarma. Fransa ile aramız kötü. Savaşta olduğumuz için de ve uzakta olduğumuz kişilerle de aramızın kötü olması normal bu arada. Bu tur bir tık geriye düşebilirim Gürcistan tarafından. Saldırdı ve oraya aldı. Yanlışlıkla iki tur geçmek istedim. Orayı almaya çalıştı. Tamam. Şimdi sonraki tur dedik. Şuraya bir 1800 kişinin 1600'üyle oraya saldıralım. Şu 900 kişinin de neredeyse tamamıyla şuraya saldıracağım. Şurada 14 kişi falan vardı. 21 de ben koyuyorum. Şuraya da bir 80 kişi koyalım. Pardon. Şöyle şuraya da bir 2000 kişinin 1800'ünü. Şuraya da şöyle gitsinler yavaş yavaş. Birkaç bin asker koyalım. Ve başkenti aldık gördüğünüz gibi. Ve şimdi bayağı bir ilerledik. Orada 5 askerleri var. Şuraya direkt 40 kişiyi gönderelim. Şuraya da şöyle bir 400. Şuraya da bir 1000 kişi gönderelim. Al. Abi alamadık. Asker basmışlar. Tamam. 40 kişinin hepsi şuraya bir gitsin. Şu 2700 kişiyi de oraya götürelim ki. Yani olmazsa bir dahaki tur alalım artık. Evet gene alamadık. 2000 kişiyle birlikte Gürcistan sınırına yürüyoruz. Gürcistan'ı resmi olarak aldık. Daha resmi olarak değil, topraklarını aldık. Şimdi buradan yan taraftan gördüğünüz gibi giriyoruz Gürcistan'a, %100 yazdı. Barış müzakereleri diyoruz. Şu yandaki yıldız kadar alabiliyoruz eyalet. Şöyle bütün topraklarını biz fethettiğimiz için hepsini biz alıyoruz. Talepleri gönder diyoruz. Ve turu geç diyoruz. Ve bu tur gördüğünüz gibi artık burası bizim toprağımız. Şimdi teknoloji puanımız arttı. Bir tık araştırmaya vereceğim onu. Şimdi hazır Ermenistan sınırındayken şuraya bir 2100 kişinin hepsini koyalım. Hatta şunları da bir koyalım. 47 kişi de. Şimdi şöyle hızlıca şu Rize miydi? Artvin'in oradakileri de alalım. Şimdi şuraya da biraz asker yetiştirelim ki 2000 kişi. Buraya da. Yukarıda gördüğünüz gibi her tur paramız artıyor biraz biraz. Düşük istikrar diyor. Gençler burada düşük istikrar dediğinde %11 ihtimalle burada şey olacak. Nasıl diyebilirim? Bir isyan çıkacak. Buna iki kere sol tık, yani iki kere sol tık yapıyoruz. Ortadaki onaylaya tıklıyoruz. Her seferinde paramız azalacak ve diploma puanımız azalacak şurada gördüğünüz gibi. Ama her seferinde bir sonraki şehre götürecek, eyalete götürecek. O eyaletleri yapmazsanız para ödemeyip isyan çıkartabilirler ileride. Şu an ben bütün hepsini rahatlattım. Bir turu bir geçelim.
Şunlar da bir yerine otursun. Bulgaristan sakin, sıra sendeydi zaten. Ermenistan'dan sonra. Şimdi Ermenistan sınırına askerlerimizi koyduk. Ermenistan'a bir bakalım. Ermenistan arkadaşı bir bak. Evet gençler, <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Ermenistan'a bakın dedim. Tabii ki orayı kesmişimdir büyük ihtimal. Ermenistan arkadaşı bir bakın. Bir hakaret edelim şu salaklara. Orada Ermenistan'ı izleyen kardeşlerimiz. Şimdi biraz... Abi ne oluyor? Bir dakika. Kendi kendine tur geçiyor bu. Ermenistan'a bir savaş ilan edelim. Saldıralım. Şöyle 2300 kişiyle üstüne dalalım. Tamamen bütün askerlerimle dalıyorum. Alacağım kesin çünkü. Bakıyoruz. Abi 800 kişileri kaldı. O 800 kişi elimize verecek bizim. Bayağı içeriye girebilirler. İlk atak onda olursa. Daha güzel. Ve Ermenistan'da gördüğünüz gibi aldık. Oyun pek zor bir oyun değil. Cem olmasaydı anlayabileceğimi de sanmıyorum oyunu ama. Bir tur geçelim ve Ermenistan toprakları artık bizim. Şu toprakları bir alalım. Aldık, güzel. Şu kolonizasyon ücretini bir tık artıralım. Fethettiğimiz yerlerde daha çok para gelecek. Gördüğünüz gibi 6000 askerle saldırdık. 2400'e geri dönüyoruz. Ermenistan artık bizim. Türkiye sınırları büyüyor yavaş yavaş. Şuradan harita modunu politik yapalım. Oo, şurada 2700 kişi varmış. Burada da liman var. Çok hoş. Şu Tekirdağ'a, Çorlu'ya bir tane şey koyacağım. Liman koyacağım. 4300 inşaat. Gençler şimdi siz şuraya bir gidin. Tamam mı? Siz şuraya gidecek olan kardeşler. Oraya gitmeyin. Şöyle bir siz geri gönderiyorum. Elinle siper et. Şöyle bir limanımız bir şey olsun. Anlanır. Evet, sıkıntı yok. Şimdi şu askerleri direkt gönderelim. Şuraya hareket et. Tamam. Bir iki tur geçelim şöyle. Beyler siz de şuraya. Sonra bir de şuraya cephane bir şey yapalım. İnşaat edelim. Oraya asker koyacağız. Bir tur daha geçtik. Bir tur daha.
Hastalık dizanteriden dolayı 100.000 kişimiz öldü. Türkiye'de Akhisar kısmında. Ve dünyada en çok ölü kişi bizde mi? Yo. Ama bizde de olacak gibi. Tamam, sıkıntı değil. Harita modu şu an ne? Hastalık. Sıkıntı yok. Politik diyelim şuna bir. Şuraya da bir asker koyalım 3800. Şu 5200 kişiyi de şuraya bir gönderelim. 9000 kişimiz oldu orada. Teknolojimiz arttı. Şöyle bir teknoloji. Yukarıda görüyorsunuz ben öyle pek hakim değilim. Millet bizimle neler yapmak istiyor falan filan. O yalnız kötü bu hastalık olayı. Şuraya bir daha diyelim, hastane koyabilme gibi bir şansımız var mı? Ha, ben şey yapıyordum böyle durumlara karşı. Misak-ı Milli'yi boş veriyorum. O toprakları terk ediyorum. Yaptığım hiç doğru değil. Ya bunun bir yolu vardır çözmenin elbet ama ben bırakıyorum o toprakları. Yunanistan alacak mesela birazdan ama ben geri döneceğim oraya. Ki Yunanistan gerçekten zor bir rakip de değil bu oyunda. Bir Bulgaristan'la aramız nasıl bir bakalım. Tipsiz bir eksi 100. O güzel. Ultimatom gönderelim şöyle. Moruk sen bana eyaletleri talep et. Şunların hepsini ver. 9000 kişiyle üstüne yürüyeceğim. Bir de herkes istifa etsin. Sonraki tur diyelim. Ve Bulgaristan kabul etmedi. Bulgaristan savaşa varım dedi. O yüzden Bulgaristan savaş ilan ediyoruz. Şuralara da bir asker koyalım da geri döndüğümüzde ülke yok olmasın. Ve şu 9000 kişiyle bir anda şuraya hareket ediyorum. Yunanistan almaya geldi bu arada Akhisar'ı. Arnavutluk da geldi. Ay 600 kişi öldü bile ilk seferde. Tamam alsınlar. Şu anlık bir şey demeyeceğim. Alabilirler. Bu arada Muğla'da ve neydi Akhisar'da yaşayan kardeşlerim kusura bakmayın. Şimdi şuraya hareket et. Boş yaptım. Ana bir dakika. 1500. Şuraya hareket et. Şöyle bir 2300 kişi buraya. Şu 2500 buraya. Siz hepiniz şuraya gidin. Şöyle siz de dönün geri. Bulgaristan'a hala ultimatom gönderebiliyoruz mu? Hayır. Space'e bir basalım.
Bulgaristan saldırdı, başarısız. Biz saldırdık, başarısız. 1 aldık. 2 aldık ve 3 toprak alabildik Bulgaristan'dan. Bu arada Yunanistan alabilmeyi başardı sonunda ve buradaki askerler boş mezar bulsalar içine girecekler. Aha, çiçek hastalığı da mı başladı? Yalnız çok fazla hastalığı var. Burada da mı dizanteri var ya? Of. Sıkıntı. Dizanteri burada da var. 79 ölüm, 49 ölüm. Sal sal sal, orayı da sal. Salalım mı? Hadi salalım. Bir çılgınlık yapalım. Sonra geri alacağız zaten bunları. Terk et diyelim. Ya hiç mantıklı oynamıyorum oyunu. Ben de farkındayım. Bilerek yapmıyorum aslında da. Böyle de zevk alırım ya. Şu 9000 kişiyi şöyle bir götürelim moruk. Şu 2000 kişiden bence 659 kişi oraya alır. Siz de şuraya gidin. 2500 kişi de yukarıdan devam etsin, kuzeyden. 400'ü geride kalabilir. Bakalım. Bulgaristan saldırdı, başarılı. Bir daha saldırdı, başarısız. Orada 5000 kişi var. Tamam, Bulgaristan'ın yarısını almayı başardık. Bu arada burası kimin? Kimsenin değil şu an. Sonraki diyelim. Oraya gitti bizimkiler. Ve 4800 kişiyle saldırdılar. Sonraki diyelim. Şimdi o zaman gençler siz hepiniz şuraya bir şöyle bir saldırın. Hep beraber de yapmayın ya. 8200 oraya gitsin. 100 kişi de geride kalsın artık. Şuraya ilerle. 2000 kişi oraya bir gitsin. 600 kişi de şuraya dönsün. Burayı kaptırmam büyük ihtimal. <clears throat> Bakalım 2200'e daldı. 381 ile de oraya daldı. Biz oraya aldık. Orayı da aldık. Aşağıya da saldırmaya çalışmıştım. Şuraya bir 2000 kişi yeter bence. Şuraya da neredeyse tüm orduyu gönderelim. Bulgaristan'ı her taraftan almaya başladık.
Şimdi bakıyoruz Bulgaristan ne yaptı? 71 kişiyle mantıklı bir saldırı yaptı. Ve başkenti de aldık. Son iki toprağı kaldı Bulgaristan. Bulgaristan zor. Yanlış melodi oldu ama. Şuraya hareket ediyoruz. Şu 71 kişi bir anda büyüyebilir. O yüzden şuraya bir şöyle biraz daha saldıralım. Ve bam! Bulgaristan'ı ilhak ediyoruz gençler. Barış müzakereleri. Bulgaristan tümünü veriyorsun koçum. Sende dizanteri var ama yapacak bir şey yok. Talepleri gönder. Evet. Space. Ve Bulgaristan artık bizim.
Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Aynen öyle. Videoda bitmek üzereydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıklamada Cem'in kanalı var dediğim gibi. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.